Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Wild Rift dört nokta iki B yama notları yayınlandı. Saat sekiz buçuk gibi yayınlandı. Saat şu anda e, dokuza geliyor arkadaşlar, yani yarım saat falan oldu yama notları yayınlanalı. Ben de dedim ki e, direkt videosunu çekeyim facecam olarak. Normalde bugün e, Wild Rift videosu atmayacaktım çünkü şunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Kanala girdiğinizde videolar kısmında görünmeyen dün canlı yayın yaptım, canlı yayınlar kısmında e, gözükür. Canlı yayınlar kısmına girdiğinizde dün altı saatlik bir yayın yaptım arkadaşlar. Her elli lira donate yayını on dakika uzatır dedik ve e, yaklaşık dokuz yüz liraya bin liraya yakın bir donate geldi. Yayını e, altı saate kadar yapmış olduk. Böylelikle yetmiş yedi damgadan seksen sekiz damga Challenger'a arkadaşlar çıkmış olduk. E, yayın tekrarı altı saatlik olduğu için bugün ve yarın video atmayı düşünmüyordum aslında. Büyük ihtimalle yarın atmam. Bugün yine video çekmiş oluyorum zaten şu anda sizlere. E, altı saatlik yayının te-, e, tekrarında şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, nereden gösterebilirim diye bakıyorum. yetmiş yedi damgadan damgayı gösterdiğim bir yer var mı diye kontrol ediyorum. Evet. Yayın başında yayının bir dakika elli yedinci saniyesinde yetmiş yedi damga olan hesabı altı saat on iki dakika sonunda tamamen solo queue oynayarak, altını çiziyorum, tamamen solo queue oynayarak ve yayında bunu yaptım. E, normalde şunu yazanlar oluyor yorumlarda, işte iyi oynadığın maçları atıyorsun sadece, hadi kötü maçlarını da atsana, işte sadece taşıdığın oyunları mı atıyorsun falan diyenler oluyordu. Bu altı saatlik yayında hiç kesmeden, biçmeden, düzenlemeden altı saat boyunca canlı canlı olarak oynadım. Hem de tek başıma girip oynadım. altı saatin sonunda arkadaşlar elimizde olan verilere göre on iki win üç lose yaptık ve seksen sekiz damga challenger olduğumuzu yayın sonunda zaten görüyorsunuz. Yani ben oturup oyun oynadığım zaman böyle aktif olarak altı saat boyunca aralıksız oynadığım zaman yetmiş yedi damgadan seksen sekiz damgaya on üç on iki win üç lose ile kasmış oldum. E, bu yayın tekrarını ben kanalın topluluk kısmına koydum arkadaşlar. Gelip buradan topluluk kısmından tekrarı izleyebilirsiniz veya burada canlı yayın kısmından tıklayarak canlı yayın tekrarını izleyebilirsiniz. O tekrarı siz bir iki gün izleyin diye ben o süreç içerisinde video atmayacağım. Her neyse konumuza geçelim şimdi. Wild Rift dört nokta iki B yama notları arkadaşlar. Bugünkü konumuz. Bu şu anda açıklayacağım yama notları oyunda aktif. Bugün oyuna girdiyseniz oyuna bir güncelleme geldiğini fark etmişsinizdir arkadaşlar. Ee, oyun başı bir güncelleme yaptı. Ben de bugün oyuna girdim ve güncelleme geldiğini gördüm. O gelen güncelleme bu güncellemeydi. Yani şu anda bu anlatacağım şeyler oyunda aktif arkadaşlar. Videonun başında bir like, bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kanala hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde arkadaşlar kesinlikle abone olmayı unutmayın. Siz abone oldukça bu kanal daha iyi yerlere gidiyor tabii ki. dört nokta iki B yama notlarındayız. Biliyorsunuz dört yamasındayız ve bu dört yamasının altları geliyor. dört nokta iki A, dört nokta iki B, dört nokta iki C diye alt yamalar geliyor. Bu arada şunun bilgisini de vereyim videoya geçmeden önce. E, oyunun Çin versiyonu var arkadaşlar. Oyunun Çin versiyonu bizden daha önde gidiyor ve geçen gün Çin versiyonu videolarına baktım oyunu. Şunu fark ettim özellikle.
Oyunun arkadaşlar Çin versiyonunda profil resmine istediğiniz resmi koyabiliyorsunuz. Bildiğin telefondan fotoğraf seçip oyun resmine koyabiliyorsunuz. Aynı diğer oyunlar gibi, Mobile Legends'taki gibi vesaire diğer oyunlar gibi. Ee, normal galeriden bir resim koyabiliyorsunuz. Yani oyunun şu an Çin serverında oyunun verdiği emojilerin e, ağırlığı tamamen bitmiş. Çünkü herkes kendi resmini kullanıyor. Kendi işte köpeğini koyan var, kendi yüzünü müzünü koyan var. O şekilde koyuluyor ve ayrıyetten oyunun Çin serverında e, takımlar arası global sohbet, yani oyun içerisinde arkadaşlar rakiple konuşma açık. All chat'ten konuşabiliyorsunuz. Ve ayrıyetten Çin serverına aynı şekilde menüye, yani lobiye diğer oyunlardaki gibi, P U B G Mobile'deki gibi, Mobile Legends'daki gibi, Arena of Valor'daki gibi global bir sohbet gelecekmiş. Onun da size bilgisini vereyim. Çin serverına bunlar daha erken geliyor. Yani bunlar Çin serverında varsa kesinlikle bize de gelecektir ama ne zaman geleceğini bilmiyorum dediğim gibi. Bu arada şöyle bir sızdırma haber var arkadaşlar. Nilah, e, Hecarim, bir de neydi? Vladimir. Nilah, Hecarim, Vladimir oyuna gelecek üç yeni şampiyonlar. Bunlar sızdırıldı. Bunları da size söylemiş olayım. Şimdi nerflere, buff'lara direkt bakalım arkadaşlar. Aatrox'un dünyaların sonu yeteneğinin saldırı gücü ilavesi artmış. Şöyle her kademede yüzde on arttırılmış. Yani Aatrox buff yemiş. Ashe'in buz atışı yeteneğinde arkadaşlar kritik olmayan vuruşlardaki yavaşlatma azaltılmış. Ashe şöyle güzelinden bir nerf yemiş. Ashe'in yayılım ateşi yeteneğindeki bekleme süresi arttırılmış ve ilave saldırı gücü arttırılmış. Nerf artı buff yapmışlar. Büyülü kristal ok yeteneğindeki bekleme süresi de arttırılmış. Yetenek gücü ilavesi azaltılmış. Ashe genel olarak nerf yemiş bence. Bana soracak olursanız bu nerf. Ee, bu nerf. Bu nerf. Bu da nerf arkadaşlar. Sadece şurada saldırı gücü ilavesi yayılım ateşinde ufak bir küçücük bir buff var. Camille'in keskin çelme yeteneğinde canavarlara yönelik vurduğu hasar bufflanmış. Ee, orman temizleme kabiliyetini güçlendiriyoruz demiş. Ve Camille'in artık tekrardan e, ormancı yapmak istemişler Camille'i. Bence güzel olmuş. Orman dönebilecekse erken de hızlı hızlı. Eskisi gibi Jungle Camille yapabiliriz. Oynanabilir. Jungle Camille özlendi bu arada. Eskiden metaydı, yabanlardık, iyi alırdık. Gayet zevkliydi arkadaşlar oynaması. E, Draven'ın erken safhalardaki hasarı bazı dövüşleri bile geride bırakacak kadar yüksekti diyor ve Draven'a nerf atmışlar. Draven'ın saldırı gücü düşmüş. Seviye başına saldırı gücü artmış. Seviye başına arttırmışlar. Yani oyun sonunda güçlensin demişler ama erken oyunda Draven'ı nerflemişler. Dengeleme gibi bir şey denebilir. Fiora'nın hamle yeteneğinin bekleme süresi azaltılmış ve isabet halindeki bekleme süresi azaltılmış. Bekleme süresi iadesi. Yani Fiora'nın hamle skill'i arkadaşlar buff yemiş. Fiora'ya güzel bir buff yapmışlar. Bununla beraber artık Baron koridorunda oynanabilir. Yani bu gayet Q'sunu sürekli kullanabilmesi için gelen bir buff olmuş. Fizz'in canavarlara yönelik hasarı arkadaşlar düşmüş. Deniz taşı zıpkın yeteneğinde. Oyunbaz, düzenbaz yeteneğinde de yetenek gücü ilavesi arttırılmış. Jungle'dan düşürüp biraz daha E, mid'de oynansın diye bir buff atmışlar ufacık. Lilia'nın saldırı gücü arttırılmış, zırhı da arttırılmış. Lilia buff yemiş ama Lilia büyücü olduğu için saldırı gücü çok da etkili değil gibime geliyor bana Lilia için. Nunu'nun kartopu yağmurunun verdiği kartopu başına hasar arttırılmış. Mutlak sıfırın verdiği bekleme süresi e, azaltılmış. Nunu buff yemiş arkadaşlar. Olaf çok güçlüydü. Olaf'a neler gelmiş bakalım. Başıbozuk hiddetinin sağladığı kalkan e, otuz ila yüz yirmiymiş, otuz beş ila yüz kırk olmuş. Ama eksik canının yüzde on yedisini alıyormuş. Artık yüzde on üçünü alacak. Yani Olaf'ta canınız ne kadar eksikse o kadar fazla kalkan alıyordunuz bu yetenekten ama artık nerf yemiş. Ragnarok ultisinin e, başlangıçtaki süresi üç saniyeden dört saniyeye çıkartılmış. Aktif saldırı gücü artışı on yirmi otuzdan beş on beş yirmi beş olarak nerf yemiş. Ve artı yüzde yirmi beş saldırı gücü alması yüzde yirmi saldırı gücü olarak düşmüş. Yani Olaf nerf yemiş arkadaşlar. Rammus'ta da yuvarlanan Armadillo güç topu esnasındaki hareket hızı artışı doksan altı ile yüz seksenden altmış ila yüz elliye düşmüş. Oğlum bayağı bir nerf yemiş Rammus. Güç topu yeteneği de taban hasar olarak şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir nerflenmiş. Rammus'u acayip nerflemişler. Oynanmaz diye düşünüyorum. Swain inanılmaz güçlüydü. Hala şu an e, günümüzdeki metada. Nasıl değişiklik var abi Swain'de, hemen bir bakalım. Swain'in seviye başına kazandığı zırh arkadaşlar azaltılmış. Ölümün eli yeteneğindeki ilk atıştan sonraki atışların hasarı arttırılmış. Şöyle on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beşten on, yirmi, otuz, kırk diye düşürülmüş. yüzde sekiz yetenek gücü kazanıyormuş itemlerden, artık yüzde beş kazanacak. Yani nerf yemiş. Karanlığın zirvesi yeteneğinde de saniye başına kazandığı iyileştirme güzel bir nerf yemiş arkadaşlar. Yani Swain nerf yemiş. Tristana aşırı güçlü bir A D C'ydi şu anda. İnanılmaz, rakibe gelince bizi zorlayan bir A D C'ydi. Nerf gelmiştir umarım derken hemen şöyle bir okuyalım. Ee, Tristana'nın canı arkadaşlar azaltılmış. Seri ateş yeteneğinin verdiği saldırı hızı ilavesi e, arttırılmış. Biz nerf beklerken Tristana buff yemiş. Roket atlayışının da bekleme süresi arttırılmış. Atlamanın bekleme süresi arttırılmış ancak seri ateşin saldırı hızı arttırılmış. Yani roket atlayışı nerf yemiş, canı nerf yemiş, seri ateşi buff yemiş. İlginç olmuş. Çok da bir nerf yememiş gibi sanki böyle. Çok tatmin edici bir nerf yok şampiyonun. Vayne'in canı düşürülmüş, zırhı düşürülmüş. Vayne nerf yemiş arkadaşlar candan ve zırhtan. Kazık atarında kazandırdığı saldırı gücü ilavesi bufflanmış. Bunun kazandırdığı saldırı gücü ilavesi çok da bir önemi yok. Genel olarak Vayne bence nerf yemiş. Ziggs'in kısa fitilin taban hasarı e, arttırılmış. Patlayıcı lokumunun bekleme süresi azaltılmış. Sihir mayın tarlasının hareket hızı azaltma süresi arttırılmış.
Ziggs güzel bir buff yemiş arkadaşlar. Ziggs'i bufflamışlar. İtem değişikliklerine bakalım hemen sizlerle beraber. Ee, Ölümün Dansı'nın arkadaşlar e, pasifinden kazandırdığı azami cana bağlı olarak iyileştirmesi yüzde on ikiden yüzde ondan yüzde on ikiye çıkartılmış. Ölümün Dansı'nın pasifini bufflamışlar. Ee, omurga kıranda ne var? Ee, tek başınıza koridor ittirmek istediğiniz zaman almayı tercih edeceğiniz taktiksel bir seçim olmasını istiyoruz. Bu nedenle erken safhalardaki düello gücünün bir kısmını alıyoruz demiş. Yani omurga kıran nerf yiyecek galiba. Yakın dövüş şampiyonlara sağladığı zırh ilavesi bayağı bir düşmüş. on ila elliden dört ila elliye düşmüş. Yakın dövüşçü şampiyonlara sağladığı büyü, büyü direnci ilavesi de düşmüş. Yani yakın dövüşçü şampiyonlara sağladığı zırh ve büyü direnci düşmüş arkadaşlar. Omurga kıranın. Menzilli şampiyonlara alırsanız eğer omurga kıranı, sağladığı zırh ilavesi yine düşmüş. Büyü direnci de yine düşmüş arkadaşlar. Aynı şekilde eşyayı alan yakın dövüşçülerin yakınındaki büyük minyonlara kazandırdığı zırh ilavesi düşmüş. Normalde omurga kıranı aldığınızda yanınızdaki minyonların güçlendiriyor ya, onlara kazandırdığı zırh düşmüş arkadaşlar. Minyonlara kazandırdığı büyü direnci de düşmüş otomatik olarak tabii ki. Menzilli hero'ların kazandırdığı büyük minyonlara verdiği zırh düşmüş, büyü direnci de düşmüş. Yani omurga kıranı bayağı bir nerflemişler. Randuin'de bir güncelleme var. Randuin'in ee, toplam bedeli iki bin sekiz yüzden iki bin dokuz yüze çıkmış. Kazandırdığı zırh elli beşten altmışa çıkmış. Yakın dövüş hasarından elde edilen karanlık yüzde on altıdan yüzde yirmiye çıkmış. Menzilli hasardan elde edilen kararlılık, karanlık dedim pardon, kararlılık yüzde ondan yüzde on dörde çıkmış. Randuin alametine yüz gold nerf atıp e, bayağı bir buff atmışlar. Randuin alametine bence gayet güzel olmuş. iki bin sekiz yüz gold yerine iki bin dokuz yüz gold vereceksin ama aldığın zırh ve kazandığın kararlılık artmış olacak. Bence e, güzel bir değişiklik olmuş Randuin için. Yılan dişinde yarıp geç pasifinin zırh delmesi artmış. Yılan dişine buff gelmiş. Yılan dişi çok sık tercih edilen bir item. Yılan dişi itemini biliyorsunuz, rakipte çok fazla kalkan veren şampiyon varsa alıyorsunuz ve e, rakibin zırhını azaltıyor ve rakibin kalkanı yokmuş gibi vuruyor. Yani rakibin kalkanını yok saydıran bir itemdi ve bunu zırh delmesini bufflamaları gerçekten güzel olmuş. Youmu'da bir e, buff mı var, nerf mı var bakalım. Geliştirme bedeli Youmu'nun arkadaşlar arttırılmış. Youmu'yu iki bin dokuz yüz altın alıyorduk. Mesela Lee Sin ilk item Youmuu alınıyor. Artık üç bin altın alınacak. Yani yüz gold daha e, bulmak zorunda olacağız oyun başında Lee Sin'de. Ama verdiği saldırı gücü de elliden elli beşe çıkartılmış. Yani Youmuu buff artı nerf yemiş. Yeni kostümlerimiz var. Uzayın Ritmi Lulu sekiz Temmuz'da gelecekmiş. Uzayın Ritmi serisi geliyor arkadaşlar. Uzayın Ritmi Lulu, Uzayın Ritmi Nunu geliyor. Uzayın ritmi Nasus ve uzayın ritmi Blitzcrank geliyor. Lulu, Nunu, Nasus ve Blitzcrank geliyor arkadaşlar. Buradan alacağım tek kostüm büyük ihtimalle Nunu olur benim. Onun dışında başka bir şeyimiz. Bu kadardı arkadaşlar. dört nokta iki B güncellemesi de böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Düşüncelerinizi kesinlikle ama kesinlikle aşağıdan yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.